Ensar ve 1-0. Şu anda bir yenme hırsı var ya, alamak istiyor. Harika bir gol. Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? En büyük çocuk futbol turnuvasını yapacağız. Arkadaşlar takımları gördünüz. Bugün efsane bir turnuva yapacağız ve kazanan takıma da bu kupayı takdim edeceğiz. Bravo beyler. İlk takımımız Personel FC. Yani Mehmet ve Bilal olacak. İddialı mısınız?
Tabii.
Sizce şampiyon kim olur?
Biz Arsenal FC olacak.
Biz. Evet. İki takımın ismi Aydınlı.
Aydınlı FC.
Aydınlı FC, Muhammed, diğer Muhammed ve İbrahim olacak. Sizce şampiyon kim olur?
Mahallenin namını salacak.
Olacaksınız şampiyon diyorsunuz. Ve İmam Power, Ensar, Eymen ve Hüsnü olacak arkadaşlar. İddialı mısınız? Şampiyon olur musunuz? Kartallar. Kartal takımı Can, Emir ve Beyto iddialı bir takım. Şampiyon kim olur hocam?
Biz hocam her zaman her yerde.
Yakup! Arkadaşlar şimdi şöyle olacak. 3 tane 3 takımımız var. Bir tane de 2 takımımız var. İlk olarak şimdi ilk maçımıza geçelim. Can ve Ensar sizdeyiz. Taş kağıt makasla kazanan yelek giymiyor. Haydi bakalım. İlk maç bu arada arkadaşlar Ensarlara karşı Canlar, yani Kartallara karşı İmam Power. Sizdeyiz haydi. Devam. Ensar kazandı ve ilk olarak Canlar giyiyor yelekleri ve maçımıza başlayalım. Kurallarımız her nerede olursa olsun eline çarptı takdirde penaltı olacak. Kalecimiz yok. Eğer ki bir oyuncu kalenin dibinde durursa 30 saniye dışarı kalacak. Taç veya avut yok ve maçımıza başlayabiliriz. Başla. Haydi bakalım. Kartallara karşı İmam FC maçta 3'te bitiyor arkadaşlar. Hüseyin aldı. Ensar verdi pasını. Devam Emir. Emir kaldırdı Hüseyin. Ensar aldı. Ensar ve 1-0. İmam FC 1-0'a geçiyor. <laughs> Harika bir gol. Emir. Can. Beto önde kaldı. Beytullah ve 1-1. Skor arkadaşlar 1-1 oluyor. Bu arada şu an yağmur yağıyor. Siz bunu görüyor musunuz kamerada tam bilmiyorum ama donuyoruz. Videoya like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olursanız aşağıdan beni çok mutlu edersiniz. Emir'den harika pas derken Hüseyin ve 2-1. Oy 2-2 oldu arkadaşlar. Golü atan ilk maçı kazanacak. Hüseyin. Hüseyin. Emir uzaklardan mı deneyecek ve dışarıda. En çok maç kazanan iki takım finale karşılaşacak. Söylemeyi unutmuştum.
Oy harika bir çalım. Can. Can artık bir şut çek oğlum ya. Kale boş zaten oğlum. Beytullah, Eymen harika bir müdahale Ensar aldı. Ensar gidiyor. Ensar. Hüseyin ve gol. Arkadaşlar ilk maçı İmam FC kazanıyor ve ikinci maçımıza geçiyoruz. İkinci maçtayız. Parsenel'e karşı Aydın oynayacak. Taş kağıt makas, kazanan yelek giymez.
Hadi.
Haydi. Yelekliği siz giyiyorsunuz.
Alın takım diyecektim zaten iki kişiyiz.
Muhammed aldı. Diğer Muhammed'e. Gol mü dışarıda? Devam. Çıkmak yok. Devam. Muhammed. Muhammed. Muhammed Emin Doğan. Muhammed. Bilal ve 1-0. Parsenal. Parsenal bir süre geçiyor.
Neden Paris olduklarını da söyle.
Niye?
Paris Arsenal.
Yurt dışı hatta yurt içiyle irtibat halinde.
Oo, Paris Arsenal bak güzelmiş. İbrahim. Bilal geçemedi, devam et. Muhammed verdiler Muhammed'e. Muhammed aldı. Atamıyor. Muhammed.
Bas bas. Gelsene oğlum.
Muhammed kaleyi gördü. İbrahim. Kale boş, kale boş, kale boş. İbrahim. Bak ne sen bilmiyorsun, gördün mü? Ben değilim çünkü kale. Bilal aldı. Bilal. Kale boş. Bilal. İbrahim tutuyor. Muhammed gidiyor. Muhammed. Oy direkten dönüyor. Rakibini geçiyor. Harika pas. Mehmet. Lan yürü, önün boş. Paris 2-1 önde şu anda. Oy harika bir çalım. Akıl dolu bir çalım. Muhammed Bilal öne girdi. Oy müthiş mücadele. Ve 2-2 oluyor arkadaşlar. İki maçta da skor 2-2 oldu. Bakalım o kim kazanacak. Harika maçlar oluyor. Sizlere like atmayı unutmayın videoya. Oy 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 3-2 arkadaşlar. Paris 2, Aydınlı FC 3.
Anne!
Şimdi Aydınlı FC'ye karşı İmamlar FC ikisi de 3 puanla ikisi de maçını kazandı ve ikinci maçını yapacaklar. Taş kağıt makas yapın bakalım. Bu ne oğlum? Al. Bu maçı kazanan takım çok büyük bir avantaj elde edecek.
Ne gibi büyük bir avantaj?
Final için.
Oh.
Final bileti için. Şampiyonlar Ligi. Aa dondu. Vallahi yani Muhammed gidiyor. Muhammed.
Vur vur vur. Ensar. Rakibin geçti. Ensar. Ensar Hüseyin boş. Hüseyin ve 1-0. Hüseyin aldı. Hüseyin gidiyor dışarıda. Bir daha Hüseyin'de. Domine ettiler. Domine. Artık Ömer, aç artık, aç artık. Oy, Muhammed'den kritik müdahale. Muhammed aldı gidiyor şimdi Muhammed. Müthiş bir depar attı, harika bir gol. Güzel ver. Oy, Hüseyin 2-1. Son gol. Oğlum şu anda bir yenme hırsı var ya, alamak istiyor. Muhammed geçebilecek mi rakibini? Derken bir oy Ensar. Aa! Ve bitti. İmamlar FC ikinci maçını kazanıyor arkadaşlar ve toplamda 6 puan oluyor. Parsener ve Kartal'ların ikinci maçı. Evet, taş kağıt makas sizdeyiz. Tamam. Bu arada puanlar kaç? 0 mı? 0. 0 değil mi? Evet. Zaten bu maçı kaybeden takım otomatik olarak final şansını kaybediyor. Hadi bakalım.
Zaten iki kişiyiz. Yelek de ağırlık oluyor zaten.
Anlıyorum.
Hadi gel. Ben bir çıkayım, ben bir çıkayım. Devam et. Faul, faul, faul. Ya sen Jack misin oğlum abi?
Ne alaka şimdi?
Mehmet attı ve Can. Can. Kartallar arkadaşlar 1-0'a geçiyor. Devam, devam. Can aldı tekrar. Can. Mehmet, oy. Oy. Bir gol. Adamsın lan, çok iyi. Kaleyi gördü. Can'ı gördü. Can attı. Can gördü Beytullah. Beytullah'tan çok rahat bir gol ve 2-1 arkadaşlar. Kartal 2-1 önde. Ve Bilal tek başına Bilal. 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 Atan kazanıyor. Bilal. Bilal. Can geçirmedi. Can.
Cenk. Cenk Tosun.
Beto. Ve 3-2. Kartal maçı kazanıyor arkadaşlar ve bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar şimdiki maçımız Parsenel'e karşı İmam FC. Zaten şu anda Parsenel'in çıkma şansı kalmadı ama İmam FC'yi final biletinden edebilirler. Bakalım, hadi maçımıza geçelim. Bilal ne olursa olsun maçı bırakmıyorsun. Uy, 1-0. Hüseyin. Hüseyin 1-1. Harika bir gol. Ne olursa olsun adamın puanı şu anda 0 olsa bile adam maçı bırakmıyor.
Helal olsun ulan.
Çok iyi. Oy. 2-2. Arkadaşlar atan takım kazanıyor. Bakalım ne olacak. Sarı kaptırdı. Bilal.
Ensar kale boş ve gol. Arkadaşlar İmam FC şu anda finale çıkan ilk isim oluyor. Kartallara karşı Aydınlı. Şu anda iki takımın da 3 puanı var, doğru değil mi?
Evet.
Kazanan takım İmam FC'de final mücadelesi yapacak.
Ne yapıyorsun lan?
Başla.
Ya ben çok bir büyük.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sakin. Oy! Ronaldo musun sen? Emir! Muhammed aldı. Muhammed! Vay vay vay. Harika bir puan. Oy! Oy! Can verdi Beytullah. Beytullah! 1-1. Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatayım dedim sizlere. Videoya like atmayı lütfen unutmayın. Şu anda hemen aşağı kaydırın. Telefondan bilgisayardan kaydırın. Like'ı tıklayın. Abone olun tıklayın. Ve beni mutlu edin. Can!
Ya hocam!
Böyle böyle böyle. Muhammed! Maçlar çok güzel geçiyor. Çok heyecanlı geçiyor ya.
Aynen ya.
Bak yoruldular şu an. Bak.
Eko! Oy! Can aldı. Can gidiyor. Ya abi. Videoya başlamadan ne dedik? Nerede olursa olsun eline alın takdirde penaltı. Çünkü saat küçük olduğu için. Faul yoktu. Can rakibini geçtiği halde eline aldı. Ve önceki 4-5 video önce de bunu yapmıştı. O yüzden artık yani penaltı olacak. Ve gol! Muhammed müthiş bir çalım ama
Ya vur be, vur be, vur ya. Bas. Gel.
Gel.
Ya gel.
Atan takım finalde. Muhammed geçti. Emir aldı. Emir Can'a atıyor. Bir de Beytullah'tan Can'a. Kale boş. Can verdi. Beytullah. Beytullah çıkarttı Can'a. Can!
Takımını taşıyor finale Can. Bravo Can, aferin. Eninde sonunda artık finale geldik ve finale çıkan takımlar da İmam Power, İmam Gücü ve Kartallar oldu. Çok güzel maçlar oldu. Bakalım şampiyon kim olacak? Bu maç 5'te bitiyor bu arada, ondan sonra final olduğu için. Taş kağıt makas sizdeyiz.
Kazandı.
Can kazandı, Ensarlar geliyor arkadaşlar. Final maçı başladı. Ensar verdi dışarıda ve gol. Gol. Zaten gol. Can'dan hatalı bir pas. Ensar aldı. Verdi Hüseyin'e. Hüseyin. Ensar çıkarttı. Dışarı. Yandan bir hata mı geldi? Ha tamam. Arkadaşlar sana faul devam gol oldu. Devam et. 1-1. Son. Ensar verdi Can'a. Can tekrar çıkarttı. Ensar öne girdi. Kaç? Ensar 2-1. Harika bir gol. Finalde 2-2 oluyor. Devam et Ensar, devam et. Yok bir şey yok, sen devam et. Lan kayı düştü, kayı düştü. Lan kayı düşürdü. Hüseyin.
Tatil böyle bir şey abi, relax olacaksın.
Maç şu an 2-2 devam ediyor. Ve direkten dönüyor. Can. Hüseyin ve A. Ensar, Ensar. Hüseyin boş. Can. Ensar'ın takımından yani İmam Feccan Eymen şu anda 30 saniye dışarı kalacak. Çok kalede kaldığı için. Can da çok faul yaptığı için 30 saniye şu an dışarı kalacak. Beytullah oynadı şimdi Emir'e. Emir direkten dönüyor.
Git.
Oh. Ensar. Ya. Can Eymen. Oy, harika bir gol. 4-3. Ensar attı Hüseyin'e. Hüseyin. Ve gol! İmamlar FC bu turun arkadaşlar kazandı oluyor.
Bir güzel oyundan sonuna geldik. Şampiyon takım İmam FC oldu. İmam FC bir alkış gelmez be, bir alkış. Kimse alkışlamıyor bu arada. Evet Ensar, şampiyon takımı ne düşünüyorsun? İddialıydınız ilk başta zaten.
Evet.
Maç bu arada namağlup şampiyon oldunuz ha.
Evet.
4 maçta 4 galibiyet aldınız. Sen iyiydin, Hüseyin de iyiydi. Eymen çok iyiydi mesela. Sizce komple turnuvadaki en iyi oyuncu kimdi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz daha fazla video için de takipte kalın. Görüşürüz.